Ya ben inmesem mi ya? Eve götür beni, akşam oldu ya akşam.
Hadi in hadi.
Ya yapma abi ya.
Hadi hadi hadi. Hadi.
İnmesene abi.
Ahmetciğim hoş geldin adamım benim. Nasılsın ya?
Abi abi yardım et abi.
Gel adamım benim ya.
Abi yardım
Adamım abi benim.
Oğlum bak arkada arkadaşın işte ne güzel kaynaşıyorsun. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, iyiyim iyiyim, sağ ol. Bak bunu okulda falan dövüyorlarmış diye yalan söylüyorlar.
Abi geri zekalı ya. Kim dövüyor abi, ben varım, benim adım Sezar ya.
Yalan söylüyorlar. Hani sen, sen kontrol et. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi günler, iyi günler. Bu araba da bok gibi. Neyse abi iyi günler. Ahmet bak senin var ya amını sikerim, gel arkaya gel arkaya arkaya. Sen bir gelsene. Arkaya gelsene oğlum.
Ya oğlum bu adam beslenme çantasını unutmuş ya.
Gelsene oğlum arkaya. Şu arkaya gel, şuraya gel, şuraya.
Deli edecek beni ya.
Gel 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 gel. Kimsin lan? Kim oğlum kim? Hayırdır lan?
Ne Ne oluyor lan?
Hayırdır?
Ne oluyor lan?
Tut Cemal, tut Cemal.
<laughs> Kemal.
Ah ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Abi hayırdır, bak benim sevgilim artistik yapıyor, bu geliyor senin sevgilin orospu morospu, hayırdır?
Almışsınız ya telefonu.
Aldık da abi. Bunun bir cezası olmayacak mı yani?
Dövmüşsün lan zaten çocuğu.
Öyle mi? Öyle mi? Döveyim mi seni şimdi?
Yok abi.
Oğlum bak çocuğa bir daha yumruk.
Tamam. Hoca hoca bayıldı.
Bir fi- Bak ben onu döveceğim. Bak bir fiska bile vurmayacaksın o çocuğa.
Abi benim ayarlarım var bak ben kendimi dövüyorum zaten genelde.
Se- seni bitiririm. O çocuğa bir fiska daha vurmayacaksın.
Tamam abi ben vurmadım zaten, bir kere yumruk attım.
Hadi görüşürüz.
Ama benim arabam araba bir şey bu araba bir şey vallahi ben burada ben öldür oğlum benim babamın arabası benim babamın lan. Ulan benim babamın arabasını sikerim lan, sikerim sikerim.
Ahmet dur. Ahmet dur. Ahmet dur.
Ulan araba çarptı, arabayı arabayı.
Gel gel.
Lan sür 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 onun amına koyacağım, sür.
Gel gel gel. Gel gel. Asla ezmez orada.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidek abi.
Yarrak alırsınız bu gidişle amına koyayım.
Cübüle vereceğim.
Kaç bir araba senin var mı?
Gel.
Sağdan gir, sağdan sağdan.
Ben, ben, bende para var ya.
G P S'ten bakıyorum. Sağ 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 sağ. Ya bak var ya onu gördüğüm yerde var ya yüzünü yüzünü atacağım bu arada. Bak benim arabamın camı neymiş göstereceğim onu. Var ya. Almanca küfür ettim bu arada, hakkını helal et. Sağdan gir sağdan. Bas abi bas abi bas abi bak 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 ananı sikeyim ya bu, bu var amına koyarım bak. Bak.
Görmüyor musun amına kodumun topu?
Seni.
Bak bana da yazdı şimdi.
Abi sana ne yazdı?
Senin gibi abinin.
Bak ben bunu var ya abi öldürürüm ben. Döveceğim, ben döveceğim ya, sen bana salsana. Sen adam sen
Hayır.
Arabaya geçeceğim.
hayat sen hayatında çocuk mu dövdün ya?
Bir fiske bile vurmayacaksın.
Sen hayırdır? Benim arabamı çarptı, sen hayırdır? Sağ yap sağ. Yani ben sizin arabanızı şimdi dağdan aşağı mı fırlatayım?
Hayır.
İleride ileride hızlı git hadi, hızlı git hadi, hızlı hızlı hızlan lan hızlan lan, lan.
Bir fiske bile vurmayacaksın.
Gaz parası neyse veririz, hızlan hadi.
Hayır kesin.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne fren basıyorsun, deli misin sen, ne bu olsun? Lan arabayla atladı mı? Arabayla mı uçtu?
Arabayla atlamış ya.
Dur dur dur.
Saklandım, saklandım.
Artemis! Senin ananı avradını sikerim ha. Arabam benim.
Oğlum.
Arabam benim, valla polisi ararım. Ama burada burada piç burada piç burada piç burada.
Hadi görüşürüz.
İn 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 in.
Hayır, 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 hayır.
İn. İn. Amına korum senin ha. Sen anana kaçmasana.
Hayır.
Kaçmasana
Come here.
lan. Kaçmasana. Ulan o ne? Amcık.
Bıktım, bıktım. Pis araba.
Ulan siz de var ya. Ulan benim adım Sezer lan Sezer.
Arabamız çalıyor abi. Araba babamı ne diyeceğiz abi abi. Abi araba gitti abi. Babama ne diyeceğiz abi?
<laughs> Amına kodum babanızı sikeyim babanızı.
Ahmet senin ben. Ahmet gel şuraya. Ahmet, Ahmet buraya gel. Ahmet buraya gel.
Aa.
Ne yapıyorsun lan ya?
Dur lan dur dur dur.
Arabayı niye çaldın? Adamın arabasını niye çaldın?
Ya ben sana dövüyor dedim, dövüyor dedim. Bir dakika değil.
Aa! <laughs> Ulan sikerim dedim mi dedim lan.
Ya zencilerden ne istiyorsunuz anlamadım ki.
Ulan okula yeni bir zengin mi geldi, bu araba kimin?
Neyse okulda şöyle bir hava atalım.
Oha. Baba. Arabaya bak.
Şöyle drift attığımı da sandım da atamadım galiba. Lan Sezarcık.
Oha baba. Arabaya bak lan, senin mi lan bu araba?
Sezarcık. Evet.
Bu ne? İhsan Oto kiralama. Lan işin gücün kolp olmuş amına kodum.
Ya ne oto kiralaması, babamın dükkanı bu.
Ulan İhsan Oto, İhsan Oto. Sikiz e babanın ismi İsma İhsan mı? Amına kodum babanın ismi Abdur.
Ahmet.
Ya hayır hayır babamın dükkanı.
Ne oluyor?
Ahmet arabaya bin.
Efendim abi.
Arabaya bin.
Ne oluyor?
Abi abi tamam abi de.
Yok mu lan daha? Çıkar! Siz hepiniz eşreflik!
Ne oluyor?
Kiraladığım araba bineyim yani ben abi.
Ne oluyor?
Hadi sen karışma. Çık hadi.
Abi iyi misin, yardım edeyim mi?
Ne oluyor? Ne oluyor kardeş? Ha? Sen hayırdır? Ha?
Zaten araba kiralık değil mi?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Oo, arabana ne oldu bak.
İ- İzin olursa bak ben bu çocuğu bıçaklarım ha.
Arabana ne oldu bak.
Vermiyorum be minik kuş.
Hiçbir şey yapamazsın ama.
Ha? Ha? <laughs> Bak ulan.
Gel, gel lan, gel.
Lan.
Bıçak erkek.
Abi hayır.
Uh, uh.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.